Şimdi de tek kelimeyle anlat. Sana bir tane kelime vereceğim. O kelime senin aklına ne getiriyorsa bir kelimeyle söylemen gerekiyor. Cevap vermen gerekiyor.
Ha, yani elma kırmızı gibi mi yani?
Aynen öyle.
Tamam.
Galatasaray futbol. Galatasaray aşk.
Ya zor sorular soruyorsun bana. Peki.
Yok be.
Hadi bakayım.
Aile.
Dayanışma.
Kariyer.
Para.
Gençlik.
Hareket.
Gelecek.
Çocuklarım.
Sosyal medya.
Az kullan.
Başarı.
Mutluluk.
Özgürlük.
Gezmek.
Zorluklar.
Kolay.
Teknoloji.
İyi bir şey. Para var.
Ekonomi.
Ekonomi her şey.
Podcast.
İyi bir şey. Duyarak öğrenmek güzel.
Bu kadar abi. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ya çok kısa sürdü abi ya.
Kolay hemen. Tamam işte abi bak.
Böyle bir saatlik program mı olur ya? 3 saat falan yapsam bunu.
Yani.
<laughs>